Mehmet nasıl bayanlardan hoşlanır?
Şu
Şimdi seni insanlar bu yönünü bilmiyor ya, nasıl seversin?
aslında gerçekten bak şunu çok samimi söylüyorum. Aklı başında bir insanla ben karşı karşıya gelirsem ben evlenirim. Çünkü artık belli bir şeye geldim. Hani şu an 28, 29'a gireceğim.
Kaç yaşındasın? Gerçekten küçücüksün daha.
Evet. Evet çok.
Aa.
Ya bana hep böyle şey geldi Esra Hanım. Sosyal medyam beni ben oldukları için sevmediler. Ya benim etimden ya benim sütümden bir şekilde benden yararlandılar ama beni ben oldukları için sevmediler.
Zaten parasız erkeği bir tek annesi sever sevgili arkadaşlar derler benim bildiğim.
Benim en büyük aşkım annem.
E tabi anne.
En büyük aşkım.
Hepimizin en büyük aşkı annesi. Ay annem dedikçe nasıl duyuyor. Ay canım bir ay vallahi içim şey oldu. Benim de yıllar önce
Ben annemle Antalya'ya giderim, Alanya'ya giderim, Mardin'e giderim, Urfa'ya ama annemle giderim.
tabii.
Ben kendi paramı asla dışarıdaki kadına kıza yedirmem. Anneme yediririm.
Anneni yedireceksin tabii.
Evet.
Aferin sana. Benim de yıllar önce annem rahmetli oldu. Gerçi ne kadar şanslısın. İyi ki annem var. Ben çok küçük yaşta kaybettim. Bu arada inşallah annenle bir güzel ömür geçirirsin.